Işık istiyor musun? Havadayım kardeşim. Tamam.
Bütün şeyin tamamlanmış olması.
on iki A'dan havadayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar
Bildiğiniz gibi üç Şubat Perşembe günü Isparta ve çevresinde yoğun kar yağışı olmuş. Neredeyse e, gün boyu devam eden yoğun kar yağışına bağlı olarak özellikle şebekemizde buz yüküne dayalı olarak ciddi hasarlar oluşmuştu. Gerek iletken kopmaları, gerekse direkt, direk hasarları, trafo merkezlerimizde de yine benzer şekilde arızalar meydana geldi. Olayların meydana gelmesini müteakip ilk etapta Akdeniz Elektrik Dağıtım Şirketi'nin Isparta'da bulunan bakım onarım ve acil müdahale ekipleri müdahalelere başlamış. Ancak olayın büyüklüğü karşısında haberimiz olur olmaz çevre illerden takviye personel ve ekipman e, sağlanması e, gerçekleşmiştir. Burada şu anda altı yüze yakın personel, iki yüze aşkın iş makinesiyle çalışma devam ediyor. Sivas'tan, Yozgat'tan, Kastamonu'dan, İstanbul'dan, Bursa, İzmir, Konya, Hatay, Adana, Denizli gibi birçok ilimizden buraya e, olaya müdahale etmek üzere teknik personel çağrıldı. Onların yedi yirmi dört durmaksızın gece gündüz çalışarak yapmış oldukları mücadele sonunda Isparta il merkezinde ve ilçe merkezlerinde an itibariyle enerjisiz bir şebekemiz kalmamıştır. Şu anda son olayın, son ee, arızanın bulunduğu yerdeyiz. Ben fedakarca çalışan tüm çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Ayrıca valiliğimize, belediyemize, milletvekillerimiz bizi bu zor günlerde yalnız bırakmadı. Onlara teşekkür ediyorum. AFAD ekiplerine teşekkür ediyorum. Tabii en büyük teşekkürü de bizi sabırla, anlayışla, sağduyuyla karşılayan Ispartalılara. Onlara da ayrıca huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. İlk etapta yüz on üç bin abonemiz bu bölgede enerjisiz kalmıştı. Ee, şu anda ekiplerimiz merkezdeki işlerini bitirir bitirmez kırsala, köylere doğru yönlendiriyoruz. İnşallah yarın büyük oranda kırsaldaki arızaları da gidermiş olacağız. Bu arada zaman zaman sosyal medyada ciddi bilgi kirlilikleriyle de karşılaştık. Özellikle vatandaşlarımızın sayaçları okunuyor, faturalar gönderiyor şeklinde. Bunların aslı yok. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Nereden geliyorsun buraya?
Afyonkarahisar geliyorum.
Allah razı olsun.
Diğer arkadaşlarımız nerede? Evet, sepettekileri de gönderelim. Murat'cığım, sana da teşekkür ediyorum. Arkaya doğru uzatalım.